Merhaba sevgili çocuklar. Keşif Ekranı YouTube kanalımızın Aynı Masalın Çocukları masal serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de sizlere yeni masalımızı anlatacağım için çok heyecanlıyım. Bugün sizlerle birlikteyken daha güçlü olabileceğimiz bir bahçeye gideceğiz. Bir zamanlar renkli evlerin süslediği minik bir kasabada Mia ve Leo adında iki iyi arkadaş yaşarmış. Mia neşeli ve yardımsever bir kız, Leo ise zeki ve maceraperest bir çocuktur. Her ikisi de paylaşmayı ve birbirlerinin yanında olmayı çok severler. Bir gün kasabanın meydanında bir panoya büyük bir yarışma afişi asıldı. Afişte kasabanın en büyük bahçesi yarışmasının düzenleneceği yazıyordu. Ödül olarak kazananın bahçesine ekilmek üzere nadir bulunan gökkuşağı çiçeklerinin tohumları verilecekti. Mia ve Leo bu yarışmaya katılmaya karar verdiler. Yarışma gününe kadar birkaç hafta vardı. İki arkadaş bahçelerini hazırlamak için birlikte çalışmaya başladılar. Leo çiçeklerin en iyi nasıl büyüyeceğini araştırdı. Mia ise bahçeyi süslemek için renkli taşlar ve minik süsler hazırladı. Birlikte toprağı kazdılar, tohumları ektiler ve her gün sabah akşam onları suladılar. Günler geçtikçe bahçeleri yavaş yavaş yeşermeye ve büyümeye başladı. Ancak bir sabah uyandıklarında bir sorunla karşılaştılar. Mia'nın bahçesindeki birkaç çiçek bilinmeyen bir sebepten dolayı solmuştu. Mia çok üzüldü. Ancak Leo hemen onu teselli etti. "Üzülme Mia, benim bahçemdeki çiçeklerden birkaçını seninkine taşıyabiliriz. Önemli olan yarışmayı kazanmak değil, birlikte eğlenmek," dedi Leo. Mia'nın gözleri sevinçle parladı. Leo'nun bu cömert teklifi karşısında çok mutlu oldu. İki arkadaş Leo'nun bahçesinden sağlıklı çiçekleri dikkatlice Mia'nın bahçesine taşıdılar. Bu süreçte birbirlerine yardım etmenin ve paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladılar. Yarışma günü geldiğinde kasabanın her köşesinde insanlar bu büyük olayı izlemek için meydana toplandı. Mia ve Leo'nun bahçeleri birlikte harcadıkları emek ve sevgiyle dolup taşıyordu. Jüri üyeleri bahçeleri dolaştı ve her bir detayı inceledi. Sonunda kazananlar açıklandı. Mia ve Leo yarışmayı kazanamamışlardı ama onlar için bu önemli değildi. Çünkü onlar gerçek ödülün gökkuşağı çiçeklerinin tohumları olmadığını, birlikte geçirdikleri zaman ve birbirlerine olan desteği olduğunu biliyorlardı. Yarışma sonrası kasaba halkı Mia ve Leo'nun bahçelerini çok beğendi ve onların arkadaşlarına örnek aldı. Kasaba o günden sonra daha da renkli ve mutlu bir yer haline geldi. Mia ve Leo her akşam bahçelerinde oturup yıldızların altında gelecek maceralarını planladılar.
Ve her ikisi de biliyordu ki arkadaşlık ve paylaşım her zorluğun üstesinden gelmelerini sağlayacak en büyük güçtü. Bir sonraki bahar Mia ve Leo daha büyük bir proje için kolları sıvadılar. Kasabanın ortasında terk edilmiş bir arazi vardı ve bu iki arkadaş onu herkes için bir topluluk bahçesine dönüştürmeye karar verdi. Birlikte Daha Güçlüyüz Bahçesi adını verdikleri bu proje tüm kasaba halkını bir araya getirdi. İlk iş olarak Mia ve Leo kasaba meydanında bir toplantı düzenleyip projelerini anlattılar. Her yaştan insanın ilgisini çektiler ve birçok kişi bu güzel fikre katkıda bulunmak istedi. Çocuklar çiçek tohumları getirdi, yetişkinler alet edevat sağladı ve yaşlılar bilgelikleriyle rehberlik etti. Haftalar boyunca kasaba halkı Mia ve Leo'nun önderliğinde araziyi temizledi, toprağı işledi ve çeşitli bitkiler ekti. Herkesin emeğiyle boş arazi yavaş yavaş yeşermeye ve canlanmaya başladı. Renk renk çiçekler, meyve ağaçları ve sebzeler kasabanın ortasında bir cennet köşesi oluşturdu. Bu topluluk bahçesi kasaba halkını bir araya getiren bir buluşma noktası haline geldi. İnsanlar bitkileri sularken ve bahçeyi bakımlı tutarken birbirleriyle sohbet etme fırsatı buldu. Çocuklar için özel bir oyun alanı yapıldı ve yaşlılar için dinlenme köşeleri kuruldu. Bahçe, kasabanın birleştirici bir gücü oldu. Mia ve Leo, kasabanın birlikte neler başarabileceğini göstermenin gururunu yaşadı. Onların küçük bir fikri büyük bir topluluk projesine dönüşmüş ve herkesin hayatına dokunmuştu. Arkadaşlık ve paylaşmanın gücü sadece onların değil, tüm kasabanın hikayesi oldu. Diğer masallarımızı izlemek ve beğenmek için YouTube kanalımıza kalmaya devam edelim. Sizler de kendi masallarınızı anlatıp arkadaşlarınıza iletmek isterseniz Keşif Ekranı YouTube kanalımıza abone olabilir ve bizlere yazdığınız masalları gönderebilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.